Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerin yine karşısında farklı bir yerdeyim. Bu sefer FDR'deyim. Neden FDR'deyim? Ya çünkü mikrofonda falan sıkıntılar yaşıyordunuz. Ya diyordunuz ki abi mikrofonda sıkıntı var. İşte arka plan şöyle kötü falan filan. Ama ben oralardan gelmiştim. Ya benim için hiçbir sıkıntı yoktu ama izleyiciler sıkıntı yaptığı zaman ben de bunu karşılamak zorundayım diye düşünüyorum. Ve daha iyi mikrofon, işte ne bileyim daha iyi bir yer ayarladık. Ben de videolarımı çekeceğim burada. Arkadaşlar T1 biliyorsunuz ki MSI T1'la beraber başladı. T1 inanılmaz bir seriyle buraya geldi. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Şimdi Buffalo'ya karşı oynuyor. Zamanında Fenerbahçe'de dünkü Bollu videosunda da görmüştük. Hani Buffalo Türkiye Ligi'ni Fenerbahçe'yi yenmişti. Ama burada T1 bakalım neler yapacak. Leona, Nautilus ve Ahri aslında T1'ın çok fazla oynadığı şampiyonlar. Özellikle Nautilus yasaklandı. Karşı tarafta Jayce, Caitlyn ve LeBlanc aslında 3 kişiye de T1'daki 3 kişiye de nokta atışı yapılan yasaklama. Jayce, Zeus'un çok fazla oynadığı, hatta en çok oynadığı, Caitlyn, Gumayushi'nin çok fazla oynadığı, LeBlanc da Faker'ın imza şampiyonu diyebiliriz arkadaşlar. Ve ilk seçim Twisted Fate geliyor o kadar zayıflatmaya rağmen. Ben maçı izlerken burada Tristana tercihi geldikten sonra şey diye düşünmüştüm. Ha tamam, bu Tristana geldi. Orta koridora Twisted Fate'e hazırlık yapmış Buffalo diye düşündüm. Çünkü Tristana biliyorsunuz ki Twisted Fate'e karşı gerçekten iyi bir tercih. Ve burada Wukong tercihi geliyor. Wukong profesyonel arenalarda daha fazla göreceğiz. Özellikle orman tarafında. Çünkü W'sunun değişiminden sonra duvarlardan atlama özelliği geldikten sonra ormanda çok çok daha güçlü olabiliyor. Burada Lucian Nami'yi almayan Buffalo rakibine Lucian Nami'yi de kaptırmış oluyor. Şimdi burada baktığımız zaman şöyle bir durum söz konusu. Twisted Fate, Lucian Nami. Bu üçlü inanılmaz güçlü. Neden güçlü? Onu hemen sizlere açıklayayım. Arkadaşlar Twisted Fate güçlü bir koridora sahip olması gerekiyor bildiğiniz üzere. Twisted Fate'i aldınız. Koridorlarınız kötü oynuyor. Koridorlarınız geri düştü. Twisted Fate'in işlevselliği inanılmaz düşüyor. Burada Sylas geliyor. O yüzden de Lucian Nami neredeyse garanti bir koridor, garanti bir alt koridor veya arkasında oynaması, hani hep Twisted Fate ultisi arkasında olduğu zaman daha rahat oynayabilecek bir ikili diyebiliriz ve Viego yasaklaması geliyor burada rakipten ve T1 tarafı da savaş başlatma mekaniği olan tüm destekleri yasaklama yolunda ilerliyor. Nautilus, Leona, Rakan. Bir bakalım diğer şampiyon ne olacak? Buradan rakip takımda ormancıları yasaklamaya çalışıyor. Çünkü ormancıyı daha tercih etmedi T1 tarafı. Bakalım şimdi Buffalo tarafı Lee Sin'i yasakladı. Oner'in en çok oynadığı iki şampiyon da burada gitti. Aslına bakarsanız Buffalo'nun yasaklamaları çok iyi T1'a karşı. Ama tabii ki T1 gibi Kore Ligi'ni hiç kaybetmeden buralara gelen bir takım için hani yasaklamalar ne kadar önemli? Hani tartışılır ve Rell yasaklaması geliyor T1'dan. Bakın Rell, Rakan, Leona, Nautilus bu dört şampiyonun en büyük ortak özelliği savaş başlatma, o Nami'yi, Twisted Fate'i, Lucian'ı kötü pozisyonda bırakma ve burada Alistar tercihi geliyor arkadaşlar Buffalo tarafından. Burada T1'dan Alistar'a cevap olarak Gwen ve Vi geliyor. Vi neredeyse hiç görmediğimiz bir şampiyon çok uzun süredir ve diğer taraftan Gwen geliyor. Kör bir Gwen. Şimdi burada genel anlamda T1'ın kompozisyonu çok da iyi gözükmüyor. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Rakip takımda üst koridoru ittiriyor rakip takım. Orta koridorda Sylas son değişiklikten sonra fena değil. O yüzden de hani T1 alt koridorunda sıkıntılar yaşadığı takdirde oyun sıkıntılı yerlere gidebilir T1 için. Bunu da söyleyelim. Buradaki tek olay rakipte çok fazla aslında kitle kontrol olmasına rağmen genelde böyle hani yakıncı dövüşmek isteyen şampiyonlar var. Ve Gwen de dövüşmek istediği zaman çok iyi bir dövüşçü. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ve artık maça geçebiliriz diye düşünüyorum. Geçelim maçımıza. İyi seyirler. Evet, geçtik maçımıza arkadaşlar. T1 bakalım MSI serüvenine nasıl başlayacak? Daha doğrusu MSI nasıl başlayacak? Bir sürprizle mi başlayacak? Yoksa T1 kazanmaya devam edecek? Yalnız alt koridorda birebir de bir şey var. Birinci seviyede sıçra atıyor direkt olarak Alistar. Orada Gumayushi'nin düştüğünü görebiliriz. Gumayushi burada düşüyor. Arkadaşlar yalnız Nami Keriye orada sıçra atıp skor almayı başarıyor. Alistar orada Keriye'yi düşüremeyecektir. Şimdi diyeceksiniz ki abi evet böyle bir şey yaşandı. Bu kime yaradı? Şimdi kesinlikle ve kesinlikle T1 gibi gözüküyor minyon dalgasından dolayı. Ama totale baktığınızda birinci seviyede T1 neden böyle bir savaş istedi? Hiçbir fikrim yok. T1'a yaradı. Bakın birinci seviyede Alistar aslında çok iyi sıçra attı diye düşünüyorum ben. Bu sıçrayı atmasaydı burayı çok ağır kaybederlerdi. Gördüğünüz gibi burada ilk skoru almayı başarıyor Buffalo tarafı. Şimdi koridordan bahsediyorum ve yalnız orta koridorda Froggy Faker'ı bayağı bir, bayağı bir sıkıntıya sokmuş. Koridorda ittirmiş. Ben bu maçı izlerken kesinlikle şunu düşünüyordum. Sylas'ın bir şekilde koridordan çıkması lazım derken alt koridorda bir savaş var. Orada yalnız Alistar bayağı bir hasar aldı. Şundan bahsediyordum. Yalnız orada ormanda da bir savaş görebiliriz ama Oner hemen çarpını atıp oradan çıkıyor. Şundan bahsediyordum. Üst koridora bir şekilde bir kule altı. Yani Gwen Kennen eşleşmesinde emin olun ki RNG'ye karşı oynasa T1 o kule altı bir denemesi gelirdi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Alt koridorda şundan bahsediyorduk. Minyon dalgasını Tristana E yeteneğiyle vesaire minyonlara vurduğu için orada minyonlar kötü pozisyonda kaldı Buffalo adına. Alt koridora doğru da Oner geldiği için rakip takım bunu biliyor. Wukong üst koridorda, Vi de az önce Vi de alt koridorda olduğu için aslında Buffalo tarafı biraz geriye yaslanıyor ve alt koridorda büyük bir farm farkı. Yalnız üst koridora bir kule altı geliyor ama buraya Sylas da lazım. O iki kişi, bu iki şampiyon o Gwen'i nasıl öldürecek tam emin değilim. Ve burada zaten öldüremiyorlar. Şimdi Wukong'la Kennen'in tam kitle kontrol adına böyle çok güzel şeyleri yok. Mesela o Wukong ne bileyim Vi olsa, şu an örnek gözümün önünde olduğu için Vi olsa, Lee Sin olsa vesaire olsa orada Gwen büyük ihtimal düşecekti derken yalnız alt koridorda Gumayushi yine yakalanmış. Keria Q yeteneğini kaçırıyor. Bubble'ı kaçırıyor ve burada 2'de 2 geliyor Tristana adına. Tristana burada hazine avcısı ürününü tercih etmiş. Açgözlü avcının yerine gelen ve ekstra ekstra altınları kazanmaya devam ediyor. Ve işte alt koridor olarak büyük sıkıntı. Şimdi bak, burada Oner çok erken gitmiş buradan. Niye? Şimdi koridor kötü bir durumda. Bu koridora Gumayushi'nin otomatik saldırı yapıp buradaki minyonları ittirmesi lazım. Ama burada Buffalo tarafı da çok iyi oynamış. Bakın auto spacing'ler çok iyi gelmiş. Orada büyük minyonu almaya çalışırken burada Gumayushi'nin üstüne geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu hata yapılmaz. Çok basit bir hata. Evet, basit bir hata. Ama aslında zorunluluk da var burada. Çünkü o koridoru o şekilde bıraksa çok fazla minyon kaybedecek. Ama bu şekilde olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Çok rahat bir, nasıl diyeyim, skor olmuş oldu Buffalo tarafında. İşte koridoru nerede tuttuğunuz, koridoru nasıl tuttuğunuz Buffalo için hani herhangi bir takım için çok önemli olduğu için Buffalo da burada koridoru o şekilde tutup skor ve skorları almayı başarıyor. Ben skor ve skorlar deyince birisi de şey yazmış. Abi skorlar desene direkt. Niye skor ve skorlar diyorsun? Çok mantıklı. Bundan sonra <laughs> skorlar diyeceğim. Evet. Yalnız orta koridorda bir savaş var yine. Orada Sylas üstüne atlıyor. Olabildiğince hasar vuruyor. Sylas'ın ne güçlendirdiğini merak ediyorum ben. Büyük bir ihtimalle bu kadar çok atladıysa W güçlendirmiş diyecektim. Minyonlara da hatırı sayılır bir hasar vurdu. Orada büyük bir ihtimalle Q'ya en az 2 kere vermiş diye düşünüyorum Sylas. Yalnız alt koridora Oner gelmiş. Tamamen işte bak az önce yaptıkları olayın tam tersi bu. Bakın koridor orada kötü kalmıştı ve Oner buraya gelerek koridor ittirme gücünü aldı. Buradan Yampiri yengeci gidiyor. Yani Yampiri yengeci almak için yalnız bir dakika burada Taki içeriye atlıyor. Yampiri yengeci vermediler. Şimdi şundan bahsediyordum. Alt koridoru Oner gitti ittirtti Yampiri yengeç için. Aslında burada şunu düşünebilirsiniz. Kendine Müslüman abi herkes. Ya Oner burada diyor ki benim Yampiri yengeci almam için alt koridoru ittirmem lazım abi. Ya alt koridoru ben gideyim ittirteyim. Yoksa yani babasının ayrına gitmiyor oraya. Bu devirde herkes kendi için yaşıyor abi. Yapacak bir şey yok. O yüzden Oner de bu şekilde yapmış oradaki hamlesini. Evet, şimdi yalnız Gumayushi'nin falan dikkatli olması lazım. Çünkü Oner üst koridorda 2-2'de kötü pozisyonda kalabilirler. Neredeyse hani böyle bir eşya yakın fark var derken Alistar oraya sıçraya atıyor. Twisted Fate, yani Sylas'tan bir ulti gelmiş. Gumayushi çok doğru bir tarafa kaçıyor. Burada sanki Sylas çok aceleci davrandı. Biraz daha böyle rakibinin nereye kaçacağını tahmin ederek, düşünerek hareket etseydi burada kesin net bir skor olacaktı. Ve Sylas burada skoru alamadı ve Gumayushi de çok fazla bir şey kaybetmedi. Bir büyük minyon, bir tane de yakıncı minyon kaybetti. Çok sorun değil diye düşünüyorum bu. Yalnız Faker üst koridora doğru çıktı. Bakalım orada bir şeyler olacak mı? Yok, oradan bir şey çıkmıyor. Oyun şu an soğuması lazım. Özellikle ve özellikle Buffalo tarafı için oyunun soğuması acayip önemli. Çünkü geç oyunda hiç fena olmayan bir kompozisyonları var derken Tristan orada ne kadar çok hasar yedi. Bu arada Gumayushi burada. Bir dakika, orta koridorda skor varmış. Froggy düşüyor burada. Burayı geçmeden önce ben bir geri almak istiyorum. Burada Gumayushi tutturduktan sonra sanki burada Biraz daha agresif oynasa sanki kesebilirdi diye düşünmüyor değilim. Ama olabildiğince iyi oynamaya çalışmış zaten. Gumayushi de sanki böyle öne falan atılsa zaten onların hasarı yetmezdi gibime geliyor. Bitkinliği falan var. Alt koridorda işte bir yetenekle yalnız Tristana'nın canı azken Alistar'ın böyle bir şey yapması ne kadar doğru derken orada Tristana düşüyor. Tristana'nın canı o kadar düşükken öyle bir şey yapmaları çok büyük yalnız. Yalnız buraya Wukong geliyor. Sıçrayla direkt olarak girdi. Bitkinlik gelmesine rağmen bakalım Gumayushi düşecek mi? İşte Wukong'un da en büyük güçlerinden bir tanesi bu. İki tane ultisi var. Dövüşçü desen gerçekten iyi bir dövüşçü. Ve burada alameti de Oner rakip ormancı alt koridorda olduğu için alıyor. O bir dakika Özgür. Reklam girdi. Bize de reklam giriyor. Evet, daha Twisted Fate'in yani Faker'ın oyuna dahil olduğunu görmedik fark ettiyseniz. Faker oyuna dahil olduğunda oyun nasıl bir şeye dönüşecek merak ediyorum açıkçası. Ve burada orta koridordaki düşüşü görüyoruz. Yalnız burada Froggy gerçekten yani bir ormancıyı görmüyorken bu şekilde agresif oynamaları biraz garip. Evet, yalnız alt koridorda bir savaş çıkmış. Orada Oner oraya yetişiyor. Ultisini kullandı yalnız. Ultiye hiç gerek yoktu. Rakibinin sıçrasının olmadığını biliyor zaten. Oradan onun çıkma ihtimali yok. Çünkü Lucian'ın falan ultisi duruyor. Çok rahat bir skor olurdu. Ve burada Oner alt koridoruna alametle beraber kuleyi aldırmayı başaracak gibi duruyor. Froggy alt koridora geliyor. Twisted Fate'in onu kovalamasına gerek yok. Çünkü ultisi var zaten. Alt koridorda bayağı bir plakayı almış oldu burada Gumayushi. Bakalım şimdi yalnız bir dakika. Orada Oner çok iyi dodge'ladı orada. Yeteneğini Gumayushi ulti atıyor. Tamamen üste dönmek adına bir ulti geldi. Burada Ejder'i tamamen bırakıyorlar. Ejder'le falan çok işi yok T1 tarafının. O yüzden üste dönüyor. Tempo kaybetmek istemiyorlar. Çünkü altın farkı var. Neredeyse 1000 altınla 1500 altınla üste dönmüş burada Gumayushi gördüğünüz gibi. Hem rüzgarın hiddetini bitti hem de yanına iki tane uzun kılıç eklemiş oldu. Gerçekten o da iyi bir duruma geldi. Biliyorsunuz ki Nami ile ekstra bir gücü var Lucian'ın. Ekstra değil, ekstra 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 gücü var. Altın farkı 1200'e çıkmış durumda T1 tarafı için. Bakalım şimdi oyunun devamında neler olacak. Burada Zeus olabildiğince plaka almaya çalışıyor. Şimdi Kennen eşleşmesinde genelde büyü direnci ayakkabısı görürüz. Yalnız orada bir ulti geliyor ama Taki oradan çıkmayı başarıyor. Şunu söyleyeceğim. Geç oyunda Gwen'i öldürmeleri çok zor. Çünkü Sylas'ın hasarı Gwen'i öldürmek için yeterli bir hasar hiçbir zaman olmadı. Tristana'nın hasarından zaten bir şekilde kaçınacak. Wukong, Sylas ve Alistar'a düşüyor kısmen o olay. Bir de Kennen'e. Ama bu hasarlar da Gwen'i düşürmeye yetmeyebilir. Burada zaten koridor aşamasında ne kadar olduğunu Gwen'in, ne kadar rahat olduğunu Gwen'in görebiliyoruz. Ne almış çizme? Bekleme süresinde azalma çizmesi almış. Bu da normalde Kennen gibi bir şampiyona karşı, yalnız bir dakika orada Sylas'ı yakalıyorlar. Sylas'ın sıçrası var ama hiç oralı bile olmuyor. Çünkü kitle kontrolden çıkamıyor derken alt koridorda yalnız Tristana atlıyor üzerine. İkinci W'sunu kullanmıyor. Çünkü rakibinin sıçra atıp atmamasına göre onu kullanacak ve burada 2-2'de tekrardan skor almayı başardı.
Buffalo tarafı resmen T1'ın alt koridoruna ders veriyorlar. Altın farkı tamamen eşitlendi. Alt koridorda hatta Tristana bakalım 6300 1000 altınlık bir fark açmış. Burada daha plaka almasına bir iki tane daha plaka alabilecekken bu fark gerçekten onun için harika diyebiliriz. Ve orta koridordaki kuleyi de almış oldular mı? Orada yalnız Sylas geliyor oraya. Oradan Oner çıkacaktır çok rahat bir şekilde hep buzla beraber. Yalnız Faker bayağı bir hasar vurdu Nami'nin hasarıyla beraber. Faker burada kötü pozisyonda yakalandı ve kronometresini basıyor ama oradan sıçra atsa bile çıkamayacak ve burada düşüyor. Ama bunların hepsi olurken Gwen üst koridordan plak almaya devam ediyor. Şimdi yan koridorda oyunu oynayabilir T1. Bunu kesinlikle yapabilir. Niye? Lucian Nami orta koridora geldikten sonra yan koridorda diyelim ki Gwen yan koridordan oynuyor. Twisted Fate de ona destek olabilir. Onun devamında V var. Yani Vi var. Vi da yan koridorda hani hedef odaklı bir şampiyon olduğu için de o da hiç fena bir durumda değil aslına bakarsanız. Bakalım şimdi bir de o yalnız bir dakika, burada Sylas ne yapıyor? Oo, çok büyük bir hata geldi orada Sylas'tan. Gumayushi bedava bir skor aldı. Tam şundan bahsediyordum. Karşı rakip de sadece Tristana güçlü. Bunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Hatta geri kalanı geriye düşmüş durumda. Kennen eşit durumda diyelim. Tristana'yı öldürebilecekleri ne var? Vi ultisi, Twisted Fate ultisi. O yüzden de orada düşebilir. Burada da Gumayushi'nin skorunu görüyoruz. Ultisi kullanıyor. Bir canı kalınca hemen ultiyi bozup otomatik saldırılarını atıp burada skoru almayı başarıyor. Tristana tek başına kastığı zaman dediğim gibi çok fazla böyle işlevselliği olmuyor. Özellikle Twisted Fate ve Vi gibi iki tane böyle tıklayıp skor alabileceğiniz durumlar olduğu zaman. Yalnız orada Alistar'ı yakalayabilirler. Bakalım düşürebilecekler mi orada? İşte Nami Lucian'ın hasarını burada kendiniz görüyorsunuz. Çok saçma bir hasar var ve Gwen şimdi Alistar evet çok tank ve hasar azaltması inanılmaz fazla. Ama burada şöyle bir durum söz konusu. Gwen sabaha kadar vurur abi size. Sürekli hasarı var zaten. Gwen düşmeyen bir şampiyon. O kutlu sisin içerisine girilmesi gerekiyor rakibin. Yalnız burada kötü pozisyonda kalabilir. Mesela bu ikili Zeus'u öldürebilecek gibi durmuyor bana. Bana mantıklı gelmiyor. Bakalım burada savaş geliyor. Yalnız bayağı bir hasar çıktı. Çünkü tutuştur mu var? Yo, tutuştur da yok. Bayağı hasar çıktı ama oraya Keria sıçrayla yakaladı orayı. Ve orada Wukong'u düşürmeyi başarıyorlar. Vay oradan devam ediyor Oner. Ultisiyle o skoru alabilecektir diye düşünüyorum. Q'sunu bozmak için ulti atıyor. Burada hemen ufak bir detay gösterelim size. Keria Q yeteneğini Oner'in üzerine atıyor ve burada hareket hızı veriyor takım arkadaşına. Çünkü burada hiçbir şart ve koşulda Tristana'ya Q yeteneğini kullanamayacağı için kendi takım arkadaşını hızlandırmak adına böyle bir şey yapıyor ve sıçrayla orada hamleyi yapıyor ve direkt olarak düşürüyor. Burada sıçra değil de ulti atsa daha mı mantıklıydı diye düşünmüyor değilim. Çünkü sonuçta sıçra 5 dakika. Hadi ründen girmiştir 4.30 olsun ki ründen de girmemiş. Hadi ayakkabıdan dolayı biraz azalmış olsun. Yine de sanki ulti atsa rakibinin sıçrası olmadığı için daha rahat olurdu. Belki sıçrasını bilmiyorlardır diye düşüneceğim. Ama T1 bilmiyorsa kim bilecek? Ve burada ejderleri de birebir duruma getiriyorlar. Bu oyunda ejderler önemli değil. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Yalnız Twisted Fate orta koridora ultisini kullanmış. Alistar'a ultiler geliyor. Ama Alistar orada hayatından memnun bir şekilde takılıyor ve Gwen üst koridordan Sürekli sürekli güçlenmeye, takım savaşlarında sıkıntı yaratmaya başlamaya hani çok az kaldı. İkinci eşyasını da gidiyor ve burada rakip ormanı çalmaya başlıyor artık T1. Buffalo kötü bir oyun oynamıyor kesinlikle bu dakikaya kadar. Bunu net bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Ama T1 hani şey geliyor böyle. Yani ne yaptığını bilerek geliyor. Yalnız orada Kennen'den çok iyi bir ışından gelmiş oraya. Oner sanki Kennen'in orada olduğunu biliyor. Hatta biliyor yani direkt olarak Kennen'in bir canı kaldı. Kennen oraya giremeden Oner düştü. Arka tarafa yalnız Tristan atladı işte. Gwen'in gücünü görüyorsunuz kendiniz. Gwen içeriği yok etti resmen. Orada yalnız Sylas düşecek gibi duruyor. Düşmedi. Bakalım devamı gelecek mi buradaki savaşın? Üste dönüşünü bozdu orada Kennen ve Gwen skoru almayı başarıyor. Sylas da gidip kuleye ölecek. Olabildiğince minyonlara vurmaya çalışıyor. Kuleye ölecekler. Yalnız Tristana'nın nerede üste döndüğünü biliyorlar gibi duruyor ve Keria buradaki skoru alıyor. Şimdi şundan bahsedeceğim. Kennen'in ışından attığını T1 haritada totemden falan görmedi. Şunu unutmayın. Takım oyunlarında bir kişinin o tarz kuşatmalarda, özellikle yan koridor kuşatmalarında görevi vardır. Yani o görev ne? Haritaya bakarsınız. Kim ışınlan atıyor veya atmıyor. Bunu kontrol edersiniz. Ona göre rakibin orada olup olmadığına dikkat edersiniz. Ve burada görüyorsunuz pingler ışından gelir gelmez gelmiş. Yani resmen onu hani ışınlanın o efekti gözüküyor. O yüzden de Kennen'i yakalamış oluyorlar burada. Kennen eğer arkadan gelseydi çok kötü bir takım savaşı olurdu T1 adına. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Ve Gwen'in hasarına kendiniz bakın burada. Gwen resmen burayı yok ediyor. Evet, dakika 20 oldu ve Baron güçlendirmesi geldi. Ben de özlemişim maçı anlatmayı açıkçası derken Lucian'dan ulti geliyor. Alistar'ın orada ultisini alıyor. Bak bu çok önemli. Şimdi sağ takımda Buffalo tarafında savaş başlatma mekaniği ne? Alistar. Alistar'ın ultisini aldınız, canını azalttınız. Alistar içeriye girdiği gibi tek yerse rakip takım nasıl savaşacak? Çok büyük sıkıntı. Burada Sylas'ın Vi ultisi önemli derken orada Alistar'ı yakalıyorlar. Alistar'ı düşürecekler. Yalnız Vi arka tarafı çok iyi tutuyor Faker'la beraber. Faker nasıl bir hep buz? Faker'a bakın. Faker burada 3 2 kişiyi hep buza atıyor. Kıpırdayamadan ölüyor rakipler. İnanılmaz bir kitle kontrol. Şimdi Vi, Twisted Fate, Nami bunlar kitle kontrol yapıyor. Gwen de devamını getiriyor Gumayushi ile beraber. Bakalım Kennen oraya çalmayı deneyecek mi? Çok da onu deneyecek gibi durmuyor. Ve T1 burada çok iyi bir takım savaşıyla tekrardan Baron güçlendirmesini alıyorlar. Ve yalnız Faker orada Kennen'e gidiyor. Bakalım onu öldürecek hasar olmayabilir. Dodge'ladı onu. Hep buzu son saniyede kullandı. Onu da dodge'ladı Faker. Her şeyi dodge'luyor. Yalnız bitkinliğini de attı. Ve burada skoru Faker almayı başarıyor. Ya büyü direnci çizmesi var zaten. Orada bombardıman topu da var. Otomatik saldırıları bayağı bir iyi o konuda. O yüzden burada kırmızı güçlendirmesiyle beraber Faker düşürmeyi başarıyor. Bakın savaşı tekrar izleyelim. Oner aslında Alistar'ı çok iyi tutuyor derken yalnız izleyemiyoruz savaşı.
Diğer tarafta savaş çıkmış çünkü Gumayushi yan taraftan geliyor. Orada Wukong'u yakaladılar. Diğer tarafta yalnız bakın Alistar Gwen kapışması görüyoruz. Alistar Gwen'den maalesef ki hiçbir şart ve koşulda kaçma ihtimali yok ve Gwen onu düşürmeyi başarıyor. Dakika 22'de rakip takımdan 3 kişi daha öldürüyorlar. Tristana daha oyuna tam anlamıyla dahil olamadan burada inhibitör kulesini dakika 22'de alacaklar. Aslında erken oyunda çok geriye düştüğü bir maçı T1 çok iyi döndürmüş oluyor. Çok doğru kararlarla, doğru hamlelerle, Zeus'un da oyuna dahil olmasıyla Faker'la beraber çok büyük bir fark olmuş oluyor. Yalnız burada oyun bitebilir mi? Yok. Nexus Kulesi'nin ilkini alıyorlar. Zaten herkes duvardan atlayabildiği için burada orta koridor kulesine geliyorlar. Orta koridor ikinci kulesini de almayı başarıyorlar burada. Hemen harita ödülü olduğu için burada Ejder'in ekstra önemi var. Kendileri normalde almak istemeyebilirler Ejder'i ama hani burada Ejder'i almaları önemli diyecektim. Ejder'i almadılar. Ya burada rakibin almayacağını düşünüyorlar büyük ihtimal ama o Ejder'i bir şekilde bence almaları gerekiyor. Çünkü boşu boşuna herhangi bir şekilde savaş kaybederlerse rakibi ekstra altın gidecek derken Alistar'ı burada yakalıyorlar mı? Alistar'dan güzel W'suyla güzel bir yana adım geldi. Yana adım denmez ona tamam ama burada düşüyor maalesef ki. Arka tarafa yalnız Faker'dan ulti geliyor. Orada da Wukong'un sıçrasını alıyorlar. Ejder'e pinkler geliyor ama Ejder'e gerek kalmamış olabilir arkadaşlar. Yalnız Oner oradan geliyor. Tristana orada zaten öleceğim. Lucian'ı alayım demek için yani dede gibi geldi bana. Çünkü kaçacak yeri maalesef ki yoktu. Ve burada üst koridor inhibitör kulesine de vurmaya başladılar. Yalnız Zeus'tan o nasıl bir hasar? Orta koridor inhibitör kulesini aldılar. Üst koridorda minyon dalgası yok. Zeus minyon dalgasını bekliyor. Belki de oyunu bitirmeye gidebilirler. Zeus'u da çağırdılar. Oyunu bitirmeyi deneyecekler burada. Evet, orada Alistar'ı yakaladılar. Yalnız ultisi var. Arka tarafa Vay çok iyi geldi. Kennen ultisiyle beraber burayı çok iyi oynuyorlar. Bakalım burada devamı gelecek mi? Zeus düşecek mi? Zeus son anda Kennen'in W'suna düşüyor. Faker orada bir şeyler deniyor ama of, Faker'dan da çok iyi bir hasar geldi ve bunun devamında Ejder'i almayı başaracaklar gibi duruyor. Yani Ejder'i bitirebilirlerdi. Evet, bitiremediler. Devamında Ejder'i burada Oner alıyor. Yani bitirmeyi düşündüler. Bitirebilirlerdi de bence düzgün oynasalar. Kennen iyi oynadı Vi ultisiyle beraber. Sylas'ta olan Vi ultisiyle beraber. Burada Oner boş durmamak adına oradaki Ejder'i alıyor. Zaten takım arkadaşları ölü biliyorsunuz ki. Evet, Faker'dan üst koridora bir ulti geliyor. Yalnız Nami'nin eşyasıyla beraber, E yeteneğiyle beraber inanılmaz garip hasarlar çıkartıyor burada Twisted Fate. Evet, bakalım burada bir yalnız Kennen'den yine arka tarafa ışından gelmiş. Orada Gumayushi'yi hemen düşürüyorlar ama yan tarafta Zeus. Neler yapıyorsun? Zeus oyunu bitirmeye gidiyor. Yalnız diğer tarafta da tamamen Oner rakiplerini tutmak için gidiyor ve burada T1 çok rahat bir galibiyet alıyor. Kesinlikle çok rahat. Evet, geriye düştüler mi düştüler ama emin olun hani çok rahatlardı. O belli oyundaki yaptıkları hamleler, panik yok, bir şey yok. T1 kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz. Güzel bir galibiyet geldi. Tabii ki RNG'ye karşı böyle hatalar yaparlarsa, G2'ye karşı böyle hatalar yaparlarsa kaybetme ihtimalleri çok çok yüksek. Ama ben sanmıyorum. Buffalo farklı şeyler denedi. Bence başarılı da oldu. Devamını getiremediler diyelim. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır.
T1'ın MSI serüvenini buradan sizlere her maçını olabildiğince analiz etmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız, cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.